Emir, kuşu çok mu sevdin oğlum? He? Korkmuyorsun artık paşam.
Evet ama Azra korkuyor arkadaşlar.
Ama Emir korkmuyor. Sen de mi korkmuyorsun?
Korkmuyorum.
Evet, Azra da korkmuyormuş. Emir. Cici kuş. Nerede kuşlar oğlum? He? Emir.
Arkadaşlar Emir korkmuyor artık.
Ben de korkuyorum.
Evet.
Kuşlar onun arkadaşı oldu.
Emir.
Ben de korkuyorum.
Arkadaşlar kuşlar Emir'in arkadaşı oldu artık.
Evet.
Elini almaya çalışıyor. <laughs>
<laughs> Ama elini almaya korkuyor.
Evet. Ama başı da omzu da filan alabiliyor.
Uhu. Hadi Emir bak kuş.
Arkadaşlar baksanıza Emir'in haline ya. Ay gitti arkadaşlar. Dur alayım da geleyim.
Hadi. Ew.
Hey hey.
Oğlum.
Arkadaşlar.
Kaçtın mı sen kuştan?
Hop. Arkadaşlar başına koyacağım şimdi. Şunu koy. Alamıyorum. Arkadaşlar. Yok geliyor.